Merhabalar arkadaşlar, Sukuley ile Her Telden isimli YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kucak dolusu sevgiler yolluyorum arkadaşlar hepinize de. Evet arkadaşlar, kahvemi aldım ve bir çekimde daha sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar, granüllü kahvelerden artık yavaş yavaş filtre kahveye doğru bir yol alıyoruz sanki. Evet, artık yavaş yavaş filtre kahve içmeye başlıyoruz arkadaşlar. Daha sağlıklı olduğunu düşünüyoruz. Evet, kahve muhabbetinden sonra hemen bugün çekimimizde ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu balık kasası benim köpük balık kasasından derz ve bezlerle yaptığım saksım arkadaşlar. İçine aeoniumlar dikerek çöl yatağı, dere yatağı pardon, dere yatağı yaparak oluşturduğum bir saksım. Gördüğünüz gibi çok güzel oturmuşlar. Aeonium sunburstum çok güzel. Maşallah deyin arkadaşlar, lütfen, çok rica ediyorum. Nazarımız değmesin topluca. Bu saksımdan birkaç tane ürünümü sattım arkadaşlar. Daha doğrusu satmak zorunda kaldım gibi. Bir arkadaşa aeonium sunburst sözüm vardı ve onu unutup başkasına sunburst'u satınca hadi benimkinden çıkarıp satayım dedim. O da yanındakilerin resmini görünce <laughs> Leyla Hanım ben bunları da almak istiyorum dedi. Siz ustasınız, tekrardan yetiştirirsiniz lütfen dedi. Ha, usta değilim arkadaşlar. Ustalığı kesinlikle kabul etmiyorum. Ben de sizlerle beraber deneye yanıla bir şekilde bir şeyleri yapmaya ve öğrenmeye çalışıyorum. Şimdi bu 3 aeoniumu, hatta 4 aeoniumu çıkaracağım. Evet, bir tanesini hemen çıkardım. Bu satlık değildi zaten. Bunu sevdiğim birine hediye olarak göndereceğim arkadaşlar. Şimdi aeonium trikolarımızı çıkaracağım. Çok güzel oturmuşlar saksıya bu arada. Arkadaşlar, sukulentlerde geniş saksıları tercih edebilirsiniz. Yani kaktüslerde belki bir tık iki tık büyüğünü tercih edebilirsiniz ama sukulentleri geniş saksıya diktiğinizde gerçekten kendilerini bahçede zannediyorlar. Daha mutlu oluyorlar. Bahçe ortamı zannediyorlar. Siz de bu şekilde yer sorununuz yoksa yapabilirsiniz. Evet, çıkarttığım aeonium trikoları 9'luk saksıya koydum kökleri zarar gelmesin diye ve alışveriş sepeti kutumuza koydum arkadaşlar. Bunların hepsini bugün kargolayacağım inşallah.
Evet, Aeonium sunburstumuzu da çıkarttık. O da yine çok sağlıklı ve çok güzel bir şekilde oturmuş yerine. Ve şimdi Aeonium kader gülünü çıkaracağım arkadaşlar. Gerçekten <laughs> biraz üzülerek çıkarttım ama dediğim gibi canım sağ olsun. Yani tekrardan dikip büyütürüm inşallah. Köklerin güzelliğine, sağlığına bakar mısınız maşallah. Çok güzel gerçekten. Evet, şimdi gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntü. Gerçekten çok zevkli seçimlerdi. Sevgiyle büyüsün inşallah. Şimdi bu boşalan yerlerime psikolojimiz bozulmasın diye yeniden bir şeyler dikmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü kasayı gördüğünüz gibi ne diyorduk? Kel horoza <laughs> kel horoza çevirdik arkadaşlar. Bu şekilde bir aeonium kivim var. Onu dikeceğim bir köşeye. Köklerini üretim torfundan arındırdım. Yine madem bir adet aeonium trikolar çıkardık arkadaşlar. Bir tane oraya aeonium trikolar dikelim. Aeonium kader güllerim var. İki tane. Alt yapraklarını koparınca bonsai formuna girdi arkadaşlar. Kaç zamandır satışa çıkarıyorum. <laughs> Satılmadı. Ben de bu balık kasama yerleştireyim. Bir güzel orada büyüsün inşallah. Bakın çok güzel. Ne derler? Oynadı, güldü, yerini buldu arkadaşlar. Aeonium sunburst'umuzun yanına diktik. Bu arada sunburst'un kökleri bu taraflara doğru gelmiş. Çok sağlıklı maşallah gerçekten. Evet, bir köşeye de yine aeonium kader gülümüzü diktik. Çok güzel yakıştılar arkadaşlar. Vallahi hatta daha güzel oldular sanki. Böyle de bir kendimize teselli veriyormuşuz. Arkadaşlar güneşten dolayı gerçekten çekim kalitesinin düşük olduğunu zaten düşünüyordum ama yine de fena gözükmüyor. Keşke biraz kamerayı arkaya doğru çekseydim ama güneşten doğru göz gözü görmedi inanın gerçekten. Çok işim olduğu için dediğim gibi güneşin de gitmesini bekleyemedim. Bugün kargolar hazırlayacağım. Hangi ile hangi kargoyu gönderiyorum çekimi yapacağım derken çok işim var gerçekten. Hemencecik bu çekimi aradan çıkarmak istedim. Evet, köklerini lav taşlarıyla ve topraklarımızla dolduruyoruz. Sağlamlaştırıyoruz bir güzel arkadaşlar. İnşallah yeni yerlerinde çok mutlu olurlar. Dere yatağının taşlarını koyalım. Evet, orada bir dere yatağımız var. Köprümüz var arkadaşlar. <laughs> Köprüler yaptırdım gelip geçmeye <laughs> diye bir türkümüz de vardı. Evet.
Evet, koyunum da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki adet orada yayılıyorlar böyle, otlanıyorlar. Ot bulabilirlerse tabii. <laughs> Çok güzel bir aranjman. Gerçekten sizlere de bu şekilde aranjmanlar tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, Sukule Instagram hesabım, Facebook hesabım Leyla Gürsoy. Bu çekimim bu kadar. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın lütfen. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.